We were hanging in the morning, feeling all different kinds of things.
Herkese merhabalar, ben Buse. Yatırımcı Lazım'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün gerçekten hepimiz adına heyecanlı olduğum bir konuğumuzla çok verimli bir sohbet gerçekleştireceğimizi düşünüyorum. Ama öncesinde bahsetmem gereken bir şey daha var. Bugün bana Şevval eşlik ediyor. Kendisi Startup MEF Kulübü'nün başkan yardımcısı ve organizasyon ekibi lideri. Şevval'e bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin Şevval, nasılsın?
Hoş bulduk Buse'cim. Sen nasılsın? Çok iyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün Şevval'le ikimiz de ne kadar heyecanlı olduğumuzu sesimizden anlarsınız diye düşünüyorum zaten. Eğer sizi de yeterince beklentiye soktuysam artık konumuza geçelim istiyorum. Zaten başlıktan çoktan okuduğunuz gibi rektör yardımcımız Erhan Erkut'la beraberiz bugün. Bugün Erhan Hoca ile girişimler ve YetGen üzerinde bir sohbet gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Umarım herkes keyifle dinler. Ben şimdi daha fazla lafı uzatmadan Erhan Hoca'ya dönüyorum. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, selamlar.
Nasılsınız hocam?
İyiyim.
İyi. Allah iyilikler versin.
Yorgunum biraz. Hala jet lag'le boğuşuyorum.
Evet hocam, Amerika'daydınız bir süre öncesine kadar.
Evet, 2 ay, 2 aydan uzun hatta. 2 ay 10 gün kadar bir süre Washington'da kaldım. Orada ders verdim. Hatta hala veriyorum dersi yani de <laughs> derslerin hepsi online olduğu için ha oradan ha buradan çok fark etmiyor.
Evet, yoğun bir süreç olduğunu tahmin ediyorum tabii ki. Ama buna rağmen aramıza katıldığınız için gerçekten teşekkür ederiz. Bizler de bomba gibiyiz gerçekten aramızda olduğunuz için şu anda.
Rica ederim. Sağ olun gençler. Gelecek sizde zaten. Sizin bomba gibi olmanız lazım. Bizlerden artık geçiyor yavaş yavaş.
Evet. Yok hocam, estağfurullah. Hocam sizin eğitim alanında da, girişim alanında da belki yüzlerce röportajınızı dinledik, okuduk, izledik. Ama tabii ki hala sizden öğrenebileceklerimiz, merak ettiklerimiz var. Ama bu konuda aslında Erhan Hoca'ya ne sorabiliriz diye zorlanmadık değil gerçekten. Bazen çünkü çıkışlarınız oluyor ya ben bu soruyu artık cevaplamak istemiyorum diye. Onun yaşanma ihtimali beni biraz gerdi açıkçası. O yüzden zorlandık aslında size soru hazırlarken.
Tamam Buse, söz sana o çıkışı yapmayacağım.
<laughs> Oley, sevindim.
Her soruyu cevaplayacağım.
<laughs> Tamam hocam, harikasınız.
Rahat ol.
Zaten biz de size birkaç farklı soru hazırlamaya çalıştık. Ben de inanıyorum sorularımızın iyi olduğuna. Umarım siz de keyif alırsınız bu sohbetten bizim kadar. Şimdi size ilk sorum biraz da girişimcilik ve eğitimle alakalı, böyle ikisini bir potada eriten bir soru olacak. Daha önceki bir röportajınızda robotların olmadığı bir dünyaya robot yaratmaya çalışan bir sistem demiştiniz eğitim sistemi için. Ben de bunu aslında üniversiteler için nasıl olduğunu soracağım size. Yani girişimcilik yolunda üniversitelerin nasıl bir rol oynadığını merak ediyorum sizin bakış açınıza göre. Bu etkileşim özellikle bizim okul için bence biraz daha farklı ilerliyor diğer okullara göre. Çünkü ben birçok öğrenciden bunu duydum, kendim de aynı şekilde. Sizin adınızı duyarak, işte akademik kadronuzun ne kadar değerli olduğunu duyarak geliyoruz. Ve sizin adınızı duyan öğrenciler aslında daha çok girişimcilik kısmıyla ilgilendiği için, size o konuda merak ettiği için geliyor ve bizim okulun bu konudaki yönlendirmelerinin çok önemli olduğunu bilerek geliyorlar. Size de bunu sormuş olayım. Yani girişimcilik ve üniversiteler arasındaki etkileşim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla üniversitelerin girişimcilikle pek alakası yok. Üniversiteler yani ne yaptıklarını bildiklerine emin değilim. Başka üniversitelerin yaptığını yapmaya çalışıyorlar. Yani acaba biz doğru mu yapıyoruz, ne yapmalıyız diye sorgulama lüksleri de yok. Çünkü yani yüzlerce, binlerce, on binlerce üniversite arasından bir tanesiler sadece ve farklı bir şeyler yapmak çok zor yüksek öğretimde. Ataletin çok yüksek olduğu bir sektör. Ve baktığımda hani üniversitenin ilk çıkışına baktığımda üniversitenin amacı işte profesyonel yetiştirmek, işte yazar, din adamı falan yetiştirmek, yani saraya memur yetiştirmek. Ondan sonra 19. yüzyılda bunun yanına araştırma ekleniyor. Biraz da böyle gerçeği keşfetmek, yeni bir şeyler bulmak, bilim falan geliyor. Ama üniversite, yani genel eğitim sisteminin tamamı ve üniversite özeli aslında var olan kurumlara çalışan yetiştirmek. Yani girişimci yetiştirmek üniversitenin radarına girmedi bile diyebilirim. Bazı üniversitelerin radarına işte bundan 20-30 yıl kadar önce girdi. MIT, Stanford gibi. Hani orada da üniversiteler hani biz girişimciliği geliştirelim falan diye bir yola çıkmadılar. Girişimcilik dünyası sürükledi üniversiteleri. Hangi üniversiteleri sürükledi? İşte girişimcilerin en yoğun olduğu bölgelerdeki, yani Silikon Vadisi, Stanford, Cambridge'de MIT yani. Biraz üniversiteler orada girişimcilerin yolundan gittiler, peşinden gittiler ve ortaya bir etki çıktı. Ama bu diğer üniversitelere pek yansımadı. Yani üçüncü kuşak üniversite dediğimiz, yani araştırmacı, profesyonel ve araştırmacının yanında girişimci de yetiştirmesi beklenen üniversiteler gelmediler, olmadılar. Üniversitenin yani kimyasına aykırı, tanımına aykırı girişimci yetiştirmek. Çünkü yani üniversite bilinen şeyleri yaymak ve yeni bilim keşfetmek üzerine kurulu, yeni iş kurmak üzerine fazla kafa yormuş insanların bir arada olduğu bir yer değil üniversite. Hele Türkiye'deki üniversiteler bırakın girişimciyi, doğru dürüst özel sektörü profesyonel bile yetiştirmekten aciz. Devlete memur yetiştirme odaklı. Hani ilk İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi zaten bu amaçla kuruldu. Devlete memur yetiştirmek. Ondan sonra 200'ün üzerinde üniversite geldi ama hepsi birbirlerini taklit ettiklerinden hala şu anda Türkiye'deki tipik üniversite hedefi devlete memur yetiştirmek. İyi de devletin bu kadar memura ihtiyacı yok. O yüzden öğrenciler mezun olunca işsiz kalıyorlar.
Evet.
Özel sektöre bile öğrenci yetiştiremiyor, mezun yetiştiremiyor şu anda üniversite.
Yani karamsar bir resim çizdiğimin farkındayım ama üniversite ile girişimcilik arasındaki ilişki bayağı zayıf. Yani bunu nispeten güçlendirebilen üniversitelerden birisiyiz biz. Ama yine de üniversite gerçeğinin girişimcilikle ilişkisi çok zayıf.
Hocam aslında bunu sorma sebebim şuydu. Daha çok ne yazık ki lisede veya işte ortaokul dönemlerimizde değil de üniversitede tanışıyoruz girişimcilikle. Belki hani buradan bir etkileşim var mı diye sormak istemiştim. Ama aslında bunun çok da eğitimle alakalı değil de öğrencilerin kendilerine yakaladığı fırsatlarla alakalı olduğunu söyleyebiliriz o zaman.
Yani üniversite bir bütün olarak girişimciliğe hizmet etmiyor. Ama üniversitenin içinde girişimcilikle uğraşan hocalar var, merkezler var, bölümler var. Aslında bu yeterli. Yani herkes de girişimci olmak istemiyor. Bugün sorsanız normalde işte üniversite mezununun %4'ü falan girişimci olur. Hani ben girişimciyim diyen üniversitede bu oran olsun olsun %15 olsun, 20 olsun. Yani öğrencilerin bir kısmı yani işte hukukçu olmak istiyor, öğretmen olmak istiyor, mimar olmak istiyor, mühendis olmak istiyor. Bunları illa girişimci yapacağız diye kimsenin bir iddiası da yok zaten. Geriye kalan %15'lik, 20'lik kesimde üniversitenin kendine sunduğu fırsatlardan faydalanmasını bilmeli. Sen zaten girişimci olacaksan fırsat yaratma zorundasın. Fırsat yaratacak olan insansın.
Evet.
Önüne hazır pişmiş yemek gelmesini bekliyorsan zaten girişimci falan olamazsın. Dolayısıyla aslında o kadar kötü değil resim. Girişimci olmak isteyen öğrenciye, hele MEF gibi bir üniversitede, yani bunun yanında birkaç üniversite daha var Türkiye'de, yeterli kaynaklar mevcut. Bunlardan hangilerini alacağını seçmek tabii öğrenciye kalmış.
Anladım hocam. Teşekkür ederiz. Şimdi başında da söylediğim gibi konunun girişimcilikle alakalı daha çok konuşacağız. Girişimler özelinde konuşacağız. Bir sonraki sorum da bununla alakalı. Birçok şirket tabii ki pandemi sürecinde değişikliklere gitti mecburi olarak. Adapte olmak zorundaydılar. İşte Netflix Direct'le 24 saat canlı yayın yapmaya başladı. İşte Pfizer merkezli BioNTech aşı geliştirdi ya da TikTok etkileşimi artırmak için Sony Music'le anlaşma yaptı. Bunlar küçük örnekler olabilir. Sizce bu süreç girişimcileri nasıl etkiledi? Girişimleri nasıl etkiledi? Yani gerçekten aslında yeni bir dünyaya geçiş aşamasını hızlandırdı diyebiliriz bu pandemi süreci. Eğitim için de aynı şekilde, bu girişimler için de aynı şekilde. Bu çoğu sektör için geçerli diye düşünüyorum. Ama bu hızlanma pozitif bir etki mi yarattı, negatif bir etki mi yarattı girişimler üzerinde konuşursak?
Yani hem iş dünyasında hem eğitimde hem girişimler için hem pozitif hem negatif etkiler var. Yani ne yaptığınıza bağlı. Genelde ekonomide bir yavaşlama oldu.
Yani perakende de bir yavaşlama oldu ama e-ticarette bir şahlanma oldu. Yani senin işin perakende tarafındaysa gelirlerin düştü ama işin e-ticaret tarafındaysa gelirin arttı. Restoransan gelirin düştü, paketle yemek satıyorsan gelirin arttı. Girişimciler için de aşağı yukarı bu geçerli ama yani genelde ben bu ekonomik ortamın, pandemi sürecindeki ekonomik ortamının genele zarar verdiğini düşünüyorum. Yani sen girişimciysen bir yerden para kazanman lazım. Diyelim işte büyük şirketlere hizmet satıyorsun. Büyük şirketler ödemeleri geciktirmeye başladı. Onların da nakit sorunları var. Bu tabii ucu yine girişimcilere dokundu. Yatırımlar yavaşladı. Bu da girişimcilere dokundu. Bazı girişimler buradan avantajlı çıktılar. Yani işte ne bileyim daha fazla evde zaman geçiriyoruz. Evde zaman geçirmeyle ilişkili girişimler avantajlı çıktı belki. Ama toplama baktığımızda pandeminin bütün ekonomiye, eğitime zarar verdiği gibi girişimcilere de ortalamada zarar verdiğini düşünüyorum. Ama öte yandan da yani girişimciysen zaten sen hep uçurumun kenarında yaşıyorsun ve bu tür sorunlarla baş etmek mecburiyetindesin. Pandemi olmasa başka bir şey olacak. Zaten hani girişimin batma ihtimali çıkma ihtimalinden çok daha yüksek. Dolayısıyla girişimciler için bu daha az bir ek risk. Oturmuş şirketler için daha büyük bir ek risk. Çünkü onlar işlerin tıkır tıkır yürümesine alışmışlar. Birdenbire şimdi pandemide ne uğradıklarını şaşırdılar. Ama girişimci zaten çok inişli çıkışlı bir yoldan gittiği için pandemi onun için sıkıntılardan sadece bir tanesi.
Doğrudur, daha alışımdır diye düşünüyorum ben de. Zaten dediğiniz gibi risklerle dolu bir yol. Herkes zaten buna hazırlıklı olarak başlıyor başladığı zaman.
Evet hocam, bir de şeyden bahsettik, hani büyük şirketlerin aslında daha farklı etkilendiğinden de bahsettik ama bunu girişimcilik özelinde sınırlarsak eğer, mesela Trendyol ve Getir gibi şirketler daha da büyüdüler bu dönemde. Çünkü daha farklı yollara gidebildiler, gelir modelleri oturmuştu diyebiliriz. Sizce gelir modelini kurmuş ve tecrübe sahibi olan girişimler pandemiden daha fazla yararlandı diyebilir miyiz bu noktada? Diğer yeni yetme diyebileceğimiz girişimlere nazaran.
Ya Şevval, yani gelir modelinin oturmasıyla ilişkili değil bu. Yeni normalin yaşam biçimiyle ilgili. Şimdi yani Trendyol işte gitti gidiyor bilmem ne, bunlar zaten beyaz yakayla çalışan şirketler. Bunların işçi memur kesimiyle pek fazla ilişkisi yok. Beyaz yaka evde oturuyor. Beyaz yakanın geliri var. Beyaz yaka evde oturunca dışarıya çıkamayınca alışverişleri evden yapmaya başladı. Yani bu çok bariz bir sebep sonuç ilişkisi. Ama mesela perakende ile ilgili bir girişimin varsa, ne bileyim mesela işte gelen müşterileri kamerayla takip edip dükkanda onların hangi patikaları takip ettiğini, hangi bölümlerde daha çok zaman geçirdiğini, hangi bölümlerde daha az zaman geçirdiğini falan ölçerek para kazanmaya çalışan bir girişimsen, ki bunun gibi 2-3 tane var Türkiye'de.
İşler kötü gitti çünkü insanlar dükkana gelmemeye başladı. İnsanlar dükkana gelmeyince bu perakendeciler senden aldıkları hizmetlerin karşılığını ödemede yavaştan davranmaya başladılar. Veya bu hizmeti senden satın alacaklarsa bu satın almayı ertelediler. Çünkü birçok perakendeci işleri çok zayıfladı, yavaşlattı, ufaldılar vesaire. Dolayısıyla iş modeli oturan girişimler başarılı oldu, oturmayanlar bocaladı değil. Yeni yaşam biçimine uygun girişimler daha iyiye gittiler. Yeni yaşam biçimine uygun olmayan girişimler kötüye gittiler.
Peki hocam, bu yeni yaşam biçiminde tabii ülkemizde de ekonomik anlamda bir durgunluk söz konusu diyebiliriz. Bu kriz sürecini nasıl fırsata çevirebilirler? Bunun için bir tavsiyeniz var mı girişimcilere?
Şevval, sadece salgın değil bu. Türkiye'de ekonomi çok kötü yönetiliyor. Yani çok kötü yönetiliyor.
Evet hocam, o da dahil olmak üzere tabii.
Böyle bir ortamda girişimcinin işi çok çok zor. Yani damga vergisi diye bir şey var mesela. Adam senden bunu alıyor damga olmasa bile. Devlet her konuda senin ortağın. Ondan sonra kalkıyor sana girişimciye ucunun dokunacağını düşünmeden Facebook'a, Twitter'a, Instagram'a işte Türkiye'de ofis kurun yoksa ben size işte şu kadar ceza keserim diyor. Geçen çeyrek 10 milyon ceza kestiler. Önümüzdeki çeyrek 30 milyon ceza kesecekler. Belki 3 ay sonra bu şirketler Türkiye'den tamamen çıkacaklar. Sen nerede o zaman girişimci olarak reklam yapacaksın? Nasıl dünyaya ürün satacaksın? Gel şimdi bakalım, hadi sorunu fırsata çevir. Adam senin kolunu kesiyor. Adam senin kanallarını kapatıyor. Dolayısıyla hani sorunu fırsata çevirmek, yani eğer düzgün bir ekosistem olsa, girişimci dostu kurallar olsa sorunu fırsata çevirmenin yollarını düşünebiliriz. Yani zaten salgın başlar başlamaz salgın hakatonları yapılmaya başladı. İşte salgınla ilgili app'ler. Yani en basit örneğini vereyim sana. İşte eğitim alt üst oldu. Eskiden yüz yüze veriyorduk. Şimdi veremiyoruz. Vermeye kalkıyoruz. Salgın yayılıyor. Yani paşa paşa herkes tekrar evine kapanacak. Bunun hiç lamıcımı yok. İkinci dönem falan hikaye. Bu yıl bitti. Tamam, şimdi bu bir fırsat işte. Şimdi haldır haldır online eğitim uygulamalarının geliştiriliyor olması lazım, değil mi? Eğitim teknolojisi girişimlerinin. Hatta bu konuda biz işte Amerikan Konsolosluğu'yla ve Girişimcilik Vakfı'yla bir Next 2020 diye bir hızlandırıcı programı kurguladık. Eğitim teknolojileri. Ama yani çok fazla hareket görmedim ben. Yani çıktı 3-4 tane belki ilginç fikir ama işte yani salgını ya da sorunu fırsata çevirmek bu. Eğitim alt üst olacak. Hadi bakalım 100 tane, 1000 tane eğitim girişimi çıksın. Bakalım belki 10 tanesi zaman içerisinde, belki 20 tanesi, 30 tanesi başarılı olacak. Ben bunu görmüyorum.
Hocam bu aslında başarılı olma konusuna da değinmek istiyordum ben. Sektörel olarak, özel olarak düşündüğünüzde ne düşünüyorsunuz diye. Hani şimdi pandemi dönemi gerçekten tarihsel olarak büyük bir değişim yarattı bizde. Hani belki bir yeni bir yaşam biçimi sundu bize söylediğiniz gibi. İşte dünya tarihini etkileyen sanayi devrimi veya dünya savaşları gibi diyebiliriz buna da. Tabii ki bunun tarihsel sürecini bizler yorumlayamayacağız şu an ama içinde bulunduğumuz dönem dahilinde değişimin yoğunluğunun artışını hepimiz hissediyoruz. İşte örneğin sene 2021 yılı için dünyayı büyük bir kıtlığın beklediği de konuşuluyor. Sizce geleceğe yönelik girişimciliğin de içinde bulunduğu bir ütopya oluşturursak hangi girişimler ön planda olacak? Yani sektör olarak düşündüğümüzde gıda sektörü mü, sağlık sektörü mü gibi.
Kıtlık mıtlık falan, yani ben bunlara inanmıyorum. 2021'de kıtlık falan olmayacak. 6 ay daha bu salgın nedeniyle evlere kapalı yaşayacağız. Dünyanın hala bir numaralı problemi iklim değişikliği ve kaynakların aşırı kullanımı. Bu salgın, yani dünya tarihi yazıldığında bundan 100 sene sonra falan yani küçük bir sivilce gibi bir şey. Yani ekonomide milyarlarca dolarlık zarara uğratıyor tabii ki ekonomiyi. Ama işte 3 ayrı koldan başarılı aşı geliştirme haberleri geliyor. Yani 6 ay içinde falan bu sorun çözülecek ama ondan sonra ekonominin toparlanması bir 2 yıl falan daha alacak. Ama bir sürü şey öğrendik. Yani beyaz yaka işlerinin büyük ölçüde evden yapılabildiğini öğrendik, tamam mı? O zaman yani girişim hangi alanda olsun? Beyaz yakanın evden çalışmasını kolaylaştıracak alanda olsun. Yani yaşlılık ekonomisinin geldiğini görüyoruz. Yaşlılık ekonomisiyle ilgili girişim olsun. Hiçbir zaman küçülmeyecek sektörleri görüyoruz. Sağlığın ne kadar önemli bir sektör olduğu çıktı ortaya işte. Yani sağlık girişimleri ne gebe dünya, eğitime gebe. Yani sadece küçük girişimci için konuşmuyorum. Şimdi büyük şirketlere bakarsan Apple'ın, Amazon'un falan elinde milyarlarca dolar para var. Ve bunlar bu parayla para kazanmak zorundalar. Yani nakitten bahsediyorum. 250 milyar dolar falan nakit para var Apple'ın elinde. Ne yapacak adam bu parayı? Bankaya koyacak hali yok. Bankada faiz falan alamıyor para. Yani sen şimdi Apple hisse senedi alıyorsan bu hisse senedinin artmasını bekliyorsun. Telefon sata sata bu iş bir yere kadar. Zaten 80 milyon telefon falan satıyorlar her çeyrekte. Bu nereye kadar gidecek? 800 milyon olmayacak yani. 90 olacak, belki 100 olacak. Yani bir yandan da Xiaomi geliyor, Samsung geliyor. Onlarla mücadele devam ediyor. Dolayısıyla bu ellerindeki atıl parayı bir şekilde para kazanır hale getirmek zorunda bu büyük şirketler. Girebilecekleri sektörler neler? Yani dünyadaki en büyük sektör herhalde devlet. Yani devlet sektörüne giremez bir özel sektör, şirket. İkinci büyük sektör herhalde savunma sanayidir. O da çok hani uzmanlaşmış bir sektör ve oligopolistik bir sektör. Oraya girmek çok çok zor. Yeni girişimlerin orada boy göstermesi çok zor.
Geriye eğitimle sağlık kalıyor. Dolayısıyla eğitim ve sağlıkta Google'ın, Amazon'un, Apple'ın çok ciddi atılımlarını göreceğiz. Bir kısmını kendileri yapacaklar. Bir kısmını da startupları satın alarak yapacaklar. Dolayısıyla eğitim ve sağlıkta yapılacak girişimlerin Apple'a, Amazon'a, Google'a exit yapması, GE'ye exit yapması nispeten kolay olacak. Bu şirketlerin hızla para kazanan yeni şirketler satın alıp büyümeye devam etmeleri gerekiyor. Girişimciler nereye girsin? Bir kere böyle girişimci olunmaz ya. Yani eğitim iyiymiş, eğitimde girişim yapalım. Böyle iş olmaz abi. Fırsatı sen tespit edeceksin, problemi sen çözeceksin. Ben hangi alanlarda çok sayıda girişim görüleceğini biliyorum. Eğitim olacak, sağlık olacak. Telekomla finans zaten yıllardır konuşuyoruz. Orada ciddi bir hareketlilik var. Ama eğitim ve sağlık ve güvenlik gelecekte sadece girişimcilerin değil, büyük şirketlerin de hızla büyüdüğü ve bir şeyler yaptığı alanlar olacaklar.
Teşekkür ederim cevabınız için de tekrardan.
Rica ederim Buse'cim. Ben de işte sizler gibi bir şeyler okuyorum. Okuduklarımdan bildiklerimle birleştirip bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum.
Evet hocam.
O zaman hocam bir de YetGen kısmına değinelim.
Evet, buraya kadar Erhan Hoca ile özellikle pandemi sonrası girişimlerin geçireceği ve geçirmekte oldukları değişimlerden bahsettik ve Erhan Hoca'nın değerli yorumlarını öğrenerek güzel bir sohbet etmiş olduk. Buraya kadar dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Ama tabii ki Erhan Hoca ile sohbetimiz burada bitmedi. Kaydımızın bol bol YetGen'den ve yetkinliklerden bahsettiğimiz ikinci bir bölümü daha var. YetGen'i duyup nedir diye merak edenler için Erhan Hoca'nın ağzından YetGen tanımı, ben çoktan biliyorum, eğitimi için başvurdum bile diyenlere de YetGen içerikleri ve gelecek planları veya ben onu da biliyorum, bana YetGen'in nasıl kurulduğunu anlat diyenler için bu sistem nasıl kuruldu, fikir nereden, nasıl çıktı gibi türlü sorulara cevap aldığımız ikinci bölümümüzü beklemede kalın diyorum ve herkese şimdiden keyifli dinlemeler diliyorum. Hoşça kalın.
We were hanging in the morning, feeling all different kinds of things.